Güzel sözlerinle yaşantın farklı. Gördüğün rüyanı anlatma bana. Aşk konusunda da çıkmadın haklı. Aşikar foyanı anlatma bana. Sevmiyorum deyip dün bakışmadın. Bugün sevdiğinle el sıkışmadın. Aşkın koltuğuna hiç yakışmadın. Bozulmuş hayanı anlatma bana. Güvenmedin doğal siyah benine. Yeşil dövme yaptın beyaz tenine. Asil insanların gönül genine uymayan mayanı anlatma bana. Ağzımı açtırıp bayram gününde rezil rüsva olma alem önünde. Aklın hala çılgın hayat yönünde. Gizli göz boyanı anlatma bana. Sabah oldu şimdi horozlar öter. Huzurlu evlerde bacalar tüter. Dert diye dinledim bu kadar, bu kadar yeter. Yeni bir riyanı anlatma bana. Yeni bir riyanı anlatma bana, anlatma.